Hepinize merhabalar lady'lerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zaman <laughs> sonra tekrardan merhabalar. Bugün Toca Boca ile ilgili bir video değil ama başka bir video çekiyoruz. Bugün şu simgeleri nasıl yaptığımı sormuşsunuz. Ben de onları yapacağım. Normalde ben arkadaşlar duvar kağıtları ve temalar kısmına girip buradan free'ye basıp bedava, ücretsiz buradan yapmıştım. Ama hepsinizde böyle bir şey olmayacağı için ben nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi siz Play Store'a girin. My Icon yazın ve bunu indirin. Biraz indirmenizi bekleyeyim. Ha tamam, indirdiniz mi? İndirdikten sonra Pinterest'iniz olsun arkadaşlar. Pinterest'e girin. Ben birkaç tane görüntü indirdim. İşte nasıl? Mesela bir tane atıyorum, siz mavi seçtiniz. Blue yazıp estetik yazın. Hangi renk istiyorsanız onun İngilizcesini yazıp yanına estetik yazın. Ben bunu yazdım ve birkaç tane indirdim. Siz de birkaç tane indirin. İstediğinizi yapın. Sonra en sonunda pink ikon diyorum. Estetik diyelim yine. Siz de yine ikonlayın. Hı. Hmm. Bu arada arkadaşlar estetik deyince çıkmıyor. Sadece pin ikon diyelim. Pink ikon diyelim. Ha, böyle çıkıyor. Sen, şimdi mesela YouTube buradaki sizde olan uygulamaların ikonlarını indirin. Şunun ikonunu indireceğim. Görüntüsü indir. Ya da direkt ben böyle uğraşmayacağım diyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Sonra indirdiğimiz MyIcon uygulamasına giriyorsunuz. Buradan bakın çok tatlı şeyler var. Buradan da hem buraya şeyler ekliyor hem de sizin simgelerinizi değiştiriyor kendinden. Widget'lara giriyorum ben. Birkaç widget ekleyeceğim. Mesela özelleştir kısmına basıyorum. Ben fotoğraf kısmına basıyorum. Fotoğraf ekleyeceğim çünkü. Pardon, şunu sil. Şu boyuna artı diyelim. Ha tamam. İzin ver diyorsunuz. Fotoğrafı bastıktan sonra ben şurada ilk önce Dreaming bir tane indirmiştim. Siz de indirin. Heh, bunu bir tane daha ekliyorum. Bundan bunu yapacağım. Siz de indirebilirsiniz böyle şeyler. İstediğiniz renk dediğim gibi.
Tamam. Kayıt et diyorum. Sonraki onayla. Bu arada oldu mu? Bir dakika, olmadı. Baştan yapalım arkadaşlar. Ben bir öğretim videosunu izleyip geleyim. Şimdi yanlış bir şey yapmayayım. Size de yanlış göstermeyeyim. Hangi geliyorum? Bekleyin beni. Ee, evet arkadaşlar, oradaki eğitim videosunu izledim. Ve şöyle bir şey yapıyoruz şimdi. Buradan illa widgetler yazısı vardır sizde. Bundan My Icon geliyor zaten. Ben şimdilik en küçüğünü indireceğim. Taşımak için şöyle yapalım. Şuraya koydum. Heh, Dreaming burada. O şimdi ayarlamıştık ya buradan burada. Evet, bence çok tatlı oldu. Şimdi ben bir tane daha ekleyeceğim. Widget. Widget ne ya? Get. <laughs> Biraz bilimsel alalım rica ediyorum. Yine taşıyalım şöyle. Ya da şöyle yapalım. Kaldır kısmına basıp yine aynı boyda ekleyelim. Şuraya tamam. Burada My Icon'a tekrardan giriyorum. Özelleştirin kısmı widgetlerden bunu çarpıya bas. Artı diyorum. Bu sefer şunu böyle kayıt et diyorum. Ön ayar kaydedildi. Buna basıyorsun. Buna basıyoruz. Ve dereririm. Şimdi My Icon'a tekrardan giriyorum. Ana sayfa diyoruz. Özelleştir. Şunu kıs, ses gelmesin. Da büyük ihtimalle ses kısık. Ee, şunu şöyle reklamı kapatalım. Mesela bir resim seçmek için dokunun diyor. Mesela ben YouTube yapacağım. Bunu okey diyorum. Bağlanacak bir uygulama seçin. Şuradan uygulamanın ismini YouTube. YouTube arıyorum hemen. Ee, pardon. YouTube basıyorum. Kullan diyorum. Ayarlandı diyorum. Dırırırım. Şimdi şuraya bastığımızda şu an bizi nereye atması bastım. Şu an bizi YouTube'a atıyor. Dırırım. Tamam. Şimdi bunları tek tek uğraşmak istemiyoruz. Tabii ki de ben de istemem. Teker teker indirilecek de uğraşacak daha iyi söylemesi bile yorucu. Şimdi çıkar mısın? Üf, nelere girdik? <laughs> Yeni popüler, taze, doğal falan filan öyle şeyler diyor. Ben sadece simge değiştirmek istiyorum. Widgetlar değil, duvar kağıtları diyelim. Yok, benimki diyelim. Simge paketini içine ne aktarın diyor. Anladım.
Yakın ikonlar bakalım. İkon. Bunu ilk önce artı kısmına basıp şöyle kendimiz bir şeyler yapalım. Ayarlar ekle mesela. Gerçi yine uğraşıyoruz da neyse. Yo, rengi yine aynı renk kalsın. O bunları ayarlayabiliyormuşuz zaten şey. Ayarlar var mı? Böyle mesela ayarlarız. Şu kendininkini kapatsak da nasıl güzel olur. Hmm. Desen rengi. Simge parıltısı. Bunlara basıyorum da bir şey olmuyor. Simge boyutuna basıyorum, buna bir şey olmuyor. Tamam, kaydet diyelim bakalım. Yok, gerek yok. Ben direkt şuradan seçeyim geleyim ya. Ben niye uğraşıyorum ki? Bakalım, çok tatlı bir tane bulalım. Sizinle birlikte ben de yapayım. Bitcoin ne alaka? Bitcoin karşıma geliyor. Bakalım. Tatlı, çok da böyle pembemsi çocuksu bir şey görünmesin. Sonuçta o kadar da sekiz <laughs> yaşında değilim. Pembişlim. Bitcoin ne alaka arkadaşlar, bakar mısınız? Neyse. El ile çizilmiş diyor. Doğal, modern olsun biraz. Pembe çıkıyor bu arada. Bakayım sadece pembe mi çıkıyor, diğer tüm renkler çıkıyor mu bakalım. Bu arada video yedi dakika olmuş bile, hayırlı uğurlu olsun. Dondu mu? Yok. Niye gelmedi? Bir çıkalım şuradan, baştan girelim. Birkaç dakikalık videoyu kaç dakika yaptık ya Rabbim. Modern diyoruz. Aha, burada farklı renkler var da. Ben pembe olursa iyi olur da çok da açık bir pembe veya böyle çocuksu bir pembe olmasın. Bakın şurada ikonlar. Sanırım en hoşuma giden benim bu. Şuraya basacağım o yüzden. Tamam, kullan. Widget var zaten bende. Kullan dedim, şu an indiriliyor bakalım. Oo, tamam tamam. Of, hep buraya indirilmiş. Of, çok güzel olmadı mı? Ne oluyor ya? Nerelere geliyor? Bence mülk oldu. Yani bilmiyorum, benim tavsiyem. Şimdi şunları şuraya ekleyelim. Kamerayı saatte.
Ben bir de duvar kağıt eklerim buna. Ay arkadaşlar çok güzel oldu. Sizin sayenizde telefonumu güzelleştirdim. Şuradan ögelerim. Duvar kağıtlarım. Bayağı uğraştım orada da. Bir videoyu yedi dakika yapmam dışında sıkıntı yok herhalde. Herhalde. <laughs> Hmm, nereden burada? Gel bakalım. Amacım sadece seni kullanmaktı. Sadece. Tamam, duvar kağıdı olarak ayarlayalım. Ay inşallah her şey gitmemiştir. Okey okey gitmemiş. Uymamış sanki biraz ama. Neyse. Uyduğu kadar artık. Ee, şunları şöyle. Ay Pinterest bile değişmiş ya Rabbim. Çok güzel çok. Oyunlarımı falan da buraya koyarım. Okey. WhatsApp. Aa yer kalmadı Gmail'e. Yer vardır canım. O zaman şu galeriye koyalım. Ay ikisini aynı şeye koyduk. Çıkar. Hmm. Haritaya ihtiyaç yok. Bakalım bekle. Kısa yolu kaldır. Tamam. My ikonu da şuraya koyarız artık. Hmm. Bence muhteşem oldu. Şunu da şuraya koy. Yani <laughs> arkadaşlar olduğu kadar ben de bilmiyorum, olduğu kadar yapmaya çalıştım. Neyse, umarım videomuzu beğen, videomu beğenmişsinizdir. Şunu da bu arada düzenleyeyim de. Videomu beğenmişsinizdir. Ee, böyle bu tarz videolar için lütfen yorumlara böyle şunu yapar mısın, bunu yapar mısın yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.